Tayyip Erdoğan'ın hapisten koruyucusu olarak tanıtılan Hasan Yeşildağ. İşin içinde Cengiz İnşaat var. Cengiz İnşaat, Ekrem İmamoğlu arasında maddi ve manevi, maddi özellikle ilişki var.
Genç Parti Kurucu Başkanı ve iş insanı Cem Uzan canlı yayında yaptığı hareketi ve verdiği vaadiyle gündem oldu. 25. saatte Lale Ozan Arslan'ın konuğu olan Cem Uzan, eleştirilere sebep olan alkol zamları ile ilgili konuştu. Uzan, her türlü alkollü içecekte ÖTV sıfır olacak dedi.
Şimdi onun için ben de programı kapatırken Türkiye'deki herkese, herkese diyorum ki şerefinize.
Aa. <laughs> Az önce afiyet olsun Cem Bey. <laughs> Aslan sütü. Aa, az önce bir izleyici ne yazdı?
İnşallah bir dahaki sefere Ankara'da içmek üzere.
Ay inşallah valla. Az önce bir izleyici ne yazdı biliyor musunuz? Karşılıklı bir rakı içebilir miyiz? İçebilecek miyiz acaba Cem Bey yazdı ya. Müthiş. Çok teşekkür ederiz Cem Bey. Sağ olun. Keyfiniz bol olsun hakikaten.
Tamam.
Ne olursa olsun biraz mutlu olabilmeyi, biraz bu hayattan zevk alabilmeyi bilen siyasetçilerden birisiniz. Biz de öyle olalım ya. Zaten her şey o kadar kötü ki birazcık hayattan zevk almaya bakalım.
Gülelim biraz, biraz gülelim, biraz rahat olalım. Yapmayın ya. Türkiye dediğim gibi açık hava cezaevine döndü. Bu kadar.
Peki daha uzatmayalım. O zaman biz de sofraya çilingir